Siz beni merak etmeyin. Ben kimseye karşı yanlış bir şey yapmadım. Bu yüzden de Tanrı benim yanımda.
Anne, sence de onların sana yaptıkları baştan sona büyük bir haksızlık değil miydi?
Evet, çok doğru söylüyorsun kızım ama belki de Tanrı bizi sınıyordur. Tanrı kullarını bu şekilde sınar ve bu imtihanı da inançlı olanlar geçebilir. Göreceksiniz. Yakında her şey düzelecek ve...
Bunu sadece bizi üzmemek için söylüyorsun. Başımız ne zaman derde girse hep bize yardım ettin anne. Ama o kadar çaresiziz ki biz sana yardım edemiyoruz şimdi.
Hayır Şirişti. Lütfen ağlama artık. Sizi ağlarken görmeye dayanamıyorum. Eğer siz böyle ağlarsanız ben nasıl dayanma gücü bulacağım? Siz ağlarsanız mahvolurum ben. Lütfen inanın bana. Yakında her şey yoluna girecek.
Benim bir fikrim var. Seni buradan çıkarmak için gereken her şeyi yapabilirim. Hatta suçu kendi üstüme alabilirim. Bunu ben yaptım derim. Polise gidip söylerim. Ben yaptım diyeceğim. Onlar da seni serbest bırakacak.
Şirişte, sakın öyle bir şey yapayım deme. Söyle kardeşine aptallık etmesin. Saçma sapan konuşuyor. Daha gençsiniz. Önünüzde yaşayacak kocaman bir ömür var. Hayatta sizi bekleyen çok güzel şeyler var. Şimdi böyle bir suçu üstlenirseniz hayatınız mahvolur. Ben yaşayacağım kadar yaşadım zaten. Bütün hayatımı tümüyle kızlarıma adadım zaten.
Anne.
Sadece siz ikiniz ve Pragya. Pragya? Preeta, bana söz ver kızım. Pragya'nın bu olanlardan hiçbir haberi olmayacak, tamam mı? Pragya zaten iyi durumda değil. Şimdi bu olanları öğrenirse birdenbire çok endişelenebilir. Salona ve bana olanları öğrenirse çok üzülebilir. Pragya'nın ve abinin bundan haberi olmayacak, tamam mı? Bana söz ver, tamam mı Preeta?
Söz anne, sen merak etme.
Şirişti, sen de söz ver. Beni kurtarmak için asla suçu üstlenmeye kalkmayacaksın, tamam mı? Şimdi sen de söz ver, söz ver.
Harika. Çok güzel. Şimdi de bize patronluk taslayıp emirler veriyorsun. Şu an haklı olsak da bize bir şey yapmamıza izin vermiyor.
Bu kız aklını mı kaçırmış? Saçma sapan konuşmayı kes kızım. Yoksa tokat atmak zorunda kalacağım sana.
Biliyor musun? Seninle konuşmayacağım.
Ne? Ama... Preeta, sen olgun bir kızsın. Lütfen ona anlat. Aptalca bir şey yapmasına izin verme. Yakında her şey yoluna girecek. Ama o bizi dinlemiyor. Büyüdüğü doğru ama işte hala olgunluğa erişememiş benim kızım. Şirişte hala her şeyi çocuk gibi düşünüyor. Lütfen onunla konuş kızım. Bir şey yapmasın.
Anne, sen bu konuda endişelenme. Srishti ile ben ilgileneceğim. Merak etme. Ben ne yapacağımı biliyorum. Sen sakın üzülme anne.
Ne yapacaksın Preeta?
Kendine iyi bak anne.
Ne yapacaksın?
Kendine dikkat et.
Preeta beni dinle. Preeta lütfen.
Bana yardım etmek ister misin?
Evet.
Eve git hadi. Ben burayla ilgilenirim.
Ama abla...
Affedersiniz. Acil servis ne tarafta acaba?
Şu tarafta.
Dur Preeta. Luthra ailesinden bir kişiyle bile görüşmeye çalışma sakın. Olanlardan sonra kimse senin yüzünü görmek istemiyor. Affedilmeyi bekleme yani.
Ben buraya af dilemeye gelmedim. Çünkü biz masumuz. Yanlış hiçbir şey yapmadık. Rişap'la konuşmaya geldim ben.
Tabii tabii. Tam da tahmin ettiğim gibi. En sevdiğin Rişap'la konuşacaksın.
Orada dur Sherlin. Anlaşılan şu anda çok ama çok büyük bir yanlış anlamanın içindesin. Eğer Rişap'ı bir arkadaştan daha fazlası olarak gördüğümü sanıyorsan çok yanılıyorsun Sherlin. Böyle bir şey aklından bile geçirme.
Harika. Gerçeği kendi ağzınla söyledin. Ben seni suçlamamıştım ki. Öyle bir şey dedim mi?
Senin ne demeye çalıştığını iyi biliyorum ben.
Kimseyle görüşemezsin. Özellikle de Rişap'la asla.
Bugün hiç kimse beni durduramaz Sherlin. Rişap'la çok önemli bir şey konuşmam lazım. Sadece o yardım edebilir bana.
Burada ne işin var? Burası bizim ailemize özel. Yabancılara yer yok.
Karina teyze, Rişap'la konuşmama izin verin lütfen.
Dinle. Buradaki hiç kimse seninle konuşmak istemiyor. Şimdi git. Defol.
Bekle hala. Onu bir dinle önce. Ona bir şans verelim. Hak ediyor.
Sağ ol Karan. Rişap,
Preeta?
ben sana karşı çok dürüst olacağım. Olanlar yüzünden çok kötü hissediyorum. Evet biliyorum. Tören bizim sorumluluğumuz altındaydı. Her şey yolunda gitmesi için gereken her ne varsa yapmak bizim sorumluluğumuzdu. Ama işte törendeki herkese güvendiğimiz için güvenliğe gerektiği kadar odaklanmayıp orayı eksik bırakmış olabiliriz Rişap. Ama inan bana, yemeklerden ve yemek kalitesinden asla ama asla taviz vermedik. Biz bunu asla yapmayız zaten. Bu yaşananlarda bizim hiçbir hatamız yok. Bizim hiçbir suçumuz yok Rişap. Biz yemek konusunda elimizdeki en iyi malzemeleri kullandık.
Biliyorum Preeta.
Siz öyle insanlar değilsiniz.
Rişap, bizi biliyorsun. Biz sorumluluklarımızı önemseriz. Sahtekarlık yapmayız. Her zaman yaptığımız işi layıkıyla yaparız Rişap.
Bu mesele ne zaman bitecek acaba?
Annemin hiçbir suçu yok Rişap. O boş yere tutuklandı. O çok temiz kalplidir. Annem masum. Şu ana kadar bir karıncayı bile incitmedi. Annem yanlış bir şey yapmaz. Hele bir insanın canını asla yakmaz. İnan bana. Biz bu töreni kusursuz kılmak için çok çaba gösterdik. Her şey yolunda gitsin diye elimizden gelen her şeyi yaptık. Herkesi etkilemeye çalıştık. Umarım anlıyorsundur. Bizim bir suçumuz yok. Senden bir şey rica edebilir miyim?
Tabii.
Sen ve senin ailen için iyi bir şey yaptığıma inanıyorsan ve beni arkadaşın olarak kabul ediyorsan, en iyi arkadaşım olarak lütfen bana yardım et Rişap. Biliyorum şu ana kadar bana sayısız iyiliğin dokundu zaten. Senden yardım istemediğimde bile gelip bana yardım ettin. Ama bugün senden bir iyilik daha istiyorum Rişap. Lütfen bu isteğimi geri çevirme. Lütfen annemi kurtar Rişap. Onun bir suçu yok. Lütfen benimle gelip onu kurtar. O bu yaşta bunları yaşamayı hak etmiyor Rişap. Eğer hala yaşananlardan siz sorumlusunuz diyorsan, gerçekler ortaya çıkana kadar bizi suçlamaya devam edebilirsin. Bizim açımızdan hiçbir sorun yok. Bizi suçlayın, çekinmeyin. Yani benimle beraber Srishti'yi de suçlayabilirsiniz. Ama annem bunları hak etmiyor. O bunları kaldırabilecek durumda değil şu anda. Lütfen onu oradan kurtarın. Annem orada acı çekiyor. Lütfen kurtarın onu. Yalvarırım Rişap, annemi kurtar oradan ne olur.
Preeta lütfen. Lütfen ağlama artık. Seni ağlarken görmeyi hiç sevmiyorum. Bunu biliyorsun. Seninle gelmemi ister misin? O zaman geliyorum ama ağlamayı bırak.
Tamam.
Hadi gel.
Ne yapıyorsun? Ha? Unuttun galiba. Onların yaptıkları şey yüzünden hepimiz hastanedeyiz.
Hayır hala. Bence olanlar onların hatası değil. Ama birinin bunu bilerek yaptığına eminim. Onu bulana kadar da annesinin hapiste kalmasına göz yumarsak yanlış bir şey yapmış.
Onun annesi uğruna bana kendi halana mı karşı çıkacaksın yoksa?
Lütfen. Başımıza gelenler büyük bir talihsizlikti biliyorum. Ve çok üzücü. Gidelim.
Şikayeti geri almayacağım. O kadar.
İstediğim şeyi yapmak için kimsenin iznine ihtiyacım yok. Ben sadece doğru şeyi yapacağım. Bunu yapacağım o kadar. Annem dışında herkesin durumu şu an iyi. Eminim annem de bunu duysaydı Sarla teyzeyi kurtarmamı isterdi. Hadi.
Bir dakika. Annem bana bir şey söylemişti. Bunu hiç kimseye söyleme demişti ama artık söylemem gerek.
Bekle Preeta. Evet.
Annem bana dedi ki artık Preeta ve ailesine güvenmiyorum demişti. Onlar yüzünden kutlamamızın mahvolduğunu söyledi. Onlara şaşırdığını ve bu yaşananları unutmayacağını söyledi. Ve bu yaşananlar için Sarla da mutlaka cezasını çekmeli dedi. Böyle dedi. Cezasını çekmesi gerek.
Rişap, Raki teyze bize kızgın. Bu yüzden de bunları demesi normal. Ama öfkesi yakında geçer. Hem sen kendin de söyledin. Yaşananlar büyük bir talihsizlikti. Kanıt olmadan hiç kimseyi suçlayamayız diyen sen değil miydin az önce? Rişap, ihtiyacım olduğunda bana yardım edeceğini söylemiştin. Şimdi buna çok ihtiyacım var. Anneme de benim veya Srishti'nin başımız ne zaman belaya girse yardım edeceğini söylemiştin. Hatırla lütfen. Arkadaşlığımız değerli demiştin. Öyle dememiş miydin?
Evet, biliyorum Preeta.
Hatta bana söz vermiştin.
Bir dakika, bir dakika.
Hatta...
Bu ne? Ne yapıyorsun? Ha? Tatlı dile kanma. Karar ver. Ona mı yardım edeceksin yoksa anneni mi dinleyeceksin?
Rişap, lütfen. Lütfen Rişap.
Sana güvenmemi söyleyen sendin. Bir zorluk yaşadığımda yardım edeceğini söyleyen de sendin. Ama bugün söylediklerinin tersini yapıyorsun. Sözünden dönüyorsun. Sen sözüne bu kadar mı sadıksın Rişap? Annemin suçsuz halde hapis yattığını bile bile bana verdiğin o sözlerden dönüyor musun yani? Öyle mi Rişap? Söyle bana Rişap. Hadi bir şey söyle.
Preeta git artık. Lütfen git buradan.
Bu zamana kadar hep dünyada hiç kimsenin senin kadar asil olmadığını düşünüyordum. Ama bugün yanıldığımı kanıtlamış oldun Rişap. En başında sana bu kadar güvendiğim için aptallık etmişim meğer. Güvenmemeliydim. Seni diğer herkesten farklı sandım ben. Lütfen beni affet.
Çok garip. Raki, Preeta'ya yardım etmeyi mi reddetti?
Bu orta sınıf kız da ne çok konuşuyormuş böyle.
Güzel oldu. Bunları söyleyerek kendi topuğuna da sıkmış oldu çünkü. Bundan sonra bizim eve adım atması mümkün olmayacak.
Kendimi çok çaresiz hissediyorum. Bu dünyada bana zor zamanda yardım edebilecek hiç kimse yok mu? Ben çok yalnız hissediyorum. Anlaşılan bizim için hiç umut yok. Pragya bir şeyler yapabilirdi belki. Ama annem onu aramamı istemedi. Ay Tanrım, ne yapacağım ben şimdi? Lütfen yardım et. Nereye gideceğim? Bana bir yol göster. Ne yapacağım Tanrım? Şimdi nereye gideceğim ben? Karan, seni Rişap mı gönderdi? Ha? Raki teyze onu durdurdu ama biliyordum. O da seni gönderdi. Ne olursa olsun bana yardım edeceğini söylemişti çünkü. Yanımda olacağını söylemişti. Hadi gel. Annem karakolda, parmaklıklar arkasında. Hemen gidelim. Yaptığınız şikayeti geri alalım hemen. Hadi gidelim Karan, hadi hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.